Herkese merhaba arkadaşlar, ben Maskeli Çocuk. Bugün sizlerle beraber FIFA yirmi üçte Ultimate Team oynayacağız. Arkada da gördüğünüz üzere. Of. Of. Maske neden diye sorarsanız size şöyle açıklayabilirim. Of. Yüzümü göstermeyeceğim. Şimdi bu aralar. Abonemiz ve like'ımız falan artarsa o zaman göstereceğim. Geçelim. Çok terledim şu an. Ben çok terledim. Yayınlarımız falan olacak. seksen bir, bir dakika, doksan bir rating, doksan dört rating. Ee, ilk başta bundan başlayalım. Sonra buna, sonra buna. Şu üçlü, şu ya şunlarda bitiririm maçları ya da bunlarda arkadaşlar. O yüzden hayır ya, yapma be. Herkesin de mübarek bitiyor, bu ne ya? Stoper ve sağ kanat. Sağ kanat. Stoperim vardır inşallah. Bunu video dışı ayarlamayı unuttum arkadaşlar. Bir dakika. Heh. O yüzden bana kızıyor olabilirsiniz. Lütfen kızmayın. Arkadaşlar kızmayın ya. Oh. Ne oldu be? Yarı pro. Fazla iyi oynayamıyorum arkadaşlar. O yüzden böyle yapacağız. Ee, bu arada ben video dışı falan şey yapacağım. Nasıl söylesem size. Paket falan kasacağım. Paketlerim bayağı bir olduğu zaman yine bir video açacağım. Videoyu çekeceğim. Hani paket açacağım diye. Ama bayağı birkaç tane şey yapmam lazım. Onu da beklemeyi unutmayın. Yani. Onu atacağım çünkü size. Arsenal. Sana Barcelona verelim. Bakalım. Canlı yayın yapabilirim bu arada arkadaşlar. Yapmaya da bilirim. Twitch'teki Twitch'te açabilirim.
Hello, it's great to be with you, and I don't think anybody is going to complain, especially about the weather.
O, o, ayarlarsam ben haber ederim size.
My name is Derek Ray, and ready with his tactics board to provide all the analysis Is Stuart Robson, and we can't wait for this one to start with justifiable cause.
Oradan belki isterseniz takip edersiniz beni. Ben çok iyi oynamıyorum bu oyunu. Daha dün başladım.
Stuart, what are your expectations for today?
O yüzden şey kötü oynarsam özür dilerim.
Thanks, Derek. Well, both managers will be reminding their players of starting the game quickly, hitting the opposition back, playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible.
Kariyer modu yapar ya e, kariyer modu isterseniz kariyer modu da yapabilirim arkadaşlar. Kesinlikle söylemeyi unutmayın, yani çekinmeyin de.
Hopefully, we get a really good game here.
Sizin sözünüze göre yapacağım bir şey bazıları.
And this is the initial eleven for the visitors today.
Yani çoğunlukla. O yüzden yani şey yapmayın.
Aaron Ramsdale is the goalkeeper. Matteo Politano starts with Julian Draxler on the flanks. And up front today is Ronaldo. And he's made headway.
O ne be? O ne be?
Couldn't make it one nil. Maybe not quite warmed up.
Well, that should have been the opener. He has to hit the target from there.
Draxler. Kamara.
Well, getting the ball forward. It's Ronaldo!
Ronaldo.
And a fine stop.
Thomas. Ben nereden vurduğumu bile bilmiyorum şu an.
Trying to deliver it accurately. It comes to absolutely nothing.
Oha.
Joe Willock. Kone. Good-looking move this.
Oy!
Not wasting much time today. They strike first.
Çok güzel vurdu. Kamara'ya benziyor lan bu.
Well, here we can see it again.
Bir yerde sonra bunu açacağım bu arada arkadaşlar.
Look at the way he glides past the defender to create space for himself. And then the shot could not be hit any better.
Ee, onu ne zaman açarım? Dediğim gibi abone ve like'ınız yükselir.
Struck with such venom. Great goal.
So the Cottagers get the ball rolling again, and a swift response is required after this setback.
Abi Ronaldo niye aldı o topu ya? Olsun.
Failed to keep hold of it.
Çok iyi gitmiştim. <laughs> Oha.
And that's very good refereeing to let the play flow. Is it going to be?
Vur!
Must be! And a goal here.
Gol!
Ronaldo has done it.
Ronaldo Nazario.
Well, let's take another look, and it's a very good goal. And they deserve it, you have to say.
Ben oyun oynarken fazla konuşmayı sevmiyorum arkadaşlar bu arada.
They've been excellent.
Ama konuşmaya çalışacağım. Alışmaya çalışacağım.
So two nil now.
Kanalımdaki diğer videolarıma da bakmayı unutmayın bu arada. İlk defa FIFA videosu çekiyorum. O yüzden de bu ne oğlum? Alsanıza topu artık ya.
Norwood.
Arkadaşlar ben dün de video çektim.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Ama o video oyunun müzik sesinden dolayı gönderilemedi. Kısmen engellendi dedi yani. Onu gönderemedim.
Room to maneuver on the wing.
Ama dün çok samimi olmuştu o video.
But really sticking to their task
Şansınıza küsün. Normalde bugün Ultimate Team'in ikincisini çekecektim. Dün çektiğim video e, bayağı şey olduğu için hani müzikten telif yemiş, kendi kendini nasıl başardıysa.
And scope for them to produce something exciting. It's Ronaldo! Superb block.
Telif yediği için de şey yapamadım. Gönderemedim. Hani herkese açık yapıyorum.
A good effective pressure high up the pitch.
Olmadı. O yüzden şimdilik bu videoyu çekeceğim.
And they have possession again.
Şu an müzik sesi inşallah bana da gelmiyor, size de gelmiyordur.
He continues his run. Ronaldo must score!
Ronaldo Nazario yapma be.
Terrific block there. Ronaldo! Well, clearly in the mood to make it a double, but fine goalkeeping.
Thomas'a bak mübarek. Ee, bu videoda iki üç tane şey yaparız.
Well, he's playing really well today. That was another decent attempt.
And a struggle to get it away properly.
Maç atarız. Sonrasında zaten ben videoyu kapatırım muhtemelen. İşte dediğim gibi paket kasacağım.
Kone. It's a perfect challenge.
O yüzden
Winks. Danny Ings now. Norwood. Now this looks promising from the Cottagers.
İnşallah çok güzel bir şekilde büyürüz. İnşallah çok güzel bir şekilde büyürüz arkadaşlar.
Offside, a tight one. Lost possession.
Of.
Winks. Ings. Well, a classic example of how to intercept.
Aa, Theo Hernandez'e ne yapıyor? Theo Hernandez Milan'dan Bayern'e gitmiş ya. Bak ne güzel Milan'daydın. Mis gibi. Evet. Seni cidden böyle yapacağım ha.
Well, timed his challenge magnificently.
De yanlış yerlere kayıyorum ben.
Promising looking attack this from the Cottagers.
Ve gol yedik.
And he takes it on. And not testing the keeper at all with that effort.
Yo. Draxler.
Well, racing away here. Giving it a try.
Draxler yapma be.
And no way through.
Nasıl şey oldu?
Oh, fine play, and maybe it'll set something up. Well, they're trying to get right into his face. Ings.
Çok pis terledim.
Ronaldo. Can they hit on the break? Defenders need to cover. And the keeper has denied it.
Well, I've got to say, Derek, he was always in control of that situation. Brilliant stuff.
And over comes the corner. Well, the danger is still there. And tries for goal.
Willock.
Blocked it brilliantly.
Yapma be. Burası çok karım karışık işte ya.
Very quick thinking there. James Norwood. Willock.
Willock.
Ronaldo.
Ronaldo Nazario.
Just the challenge that was required.
Abi oyunu takmıyoruz diye iki sıfır yeniyoruz ya.
Well, there is going to be stoppage time, but only the one minute. And the advantage accrues to the attacking side.
But koş. Senin tavuk butu.
Winks. Well, the managers will now deliver their half-time team talks.
Oh.
We're at the end of forty-five minutes in the...
Çok terliyorum bunun içinde. Allah'ını seven bir abone bir like atsın ya. La şunu çıkaralım.
So the two teams have switched around, and the second half is underway.
O. O ne kanka? Vallahi bak salak saçmalak yerlere atıyor. Ronaldo Nazario geliyor.
Matty James.
Nazario. Nazario. Hoppa. Son anda çektim. Sen yarı pro olamazsın be kanka.
Ronaldo. And with that, the attack fizzles out.
altmış reytingin var. Sen böyle oynama imkanın yok ya.
Oh, is he going to be punished here?
Senin böyle oynama imkanın yok. altmış reytingin var lan.
Matty James. Winks. He's lost it. And the referee sees that as a foul.
Sen oradan gol at.
Free kick given.
Hernandez gidiyor. Verdi pasını. Politinho.
Kamara.
Kamara.
Now can they counter clinically?
Ya abi or
Well, it looked like open road for them, but up a dead end.
oraya atma işte be.
Norwood. Can they create something from here? Chance to finish. And able to get a body in the way. Really good challenge. Rivera.
Ya.
And a throw in it's going to be. And a substitution in the offing.
Kırılacak bir şey de yok. Sinirimi de atamıyorum. Çık git. Ya abi.
Unable to keep the ball. And the referee takes exception to the challenge. Free kick. thirty minutes to go then. And intercepted it. He might be able to profit from the wide position. Fine cross into the middle. Well, no damage done. Winks.
Abi yeter vallahi bak kıracağım ha.
What a shocking pass, really.
Bir tarafları.
Oh, managing to beat him. And no way through.
Abi
Kirk. Well, not quite what he wanted to do with the pass.
Ay anam tövbe estağfurullah.
Well, he went strongly into the challenge, and the result is a throw-in. Substitution then. Let's see how it affects the match. Winks. Danny Ings.
Ay anam. Ya git artık şu adama ya.
Intelligent threaded pass here. Offside it is. Such a pity for him.
Well, he thought he was onside, but I think the assistant got that absolutely right.
Into the final twenty minutes. Kouadio Kone. Well, attacking possibilities. Can he put it in? Well, a powerful effort, but he couldn't quite keep the shot down.
Ya. Aa!
Well, Derek, this has been a really good performance, as you can see. They've created numerous chances, they're winning the game comfortably, and they could go on and score more. This could get really embarrassing.
And they're raiding again here. Attack after attack. Ronaldo. Ronaldo! Well, it wasn't a simple save to make.
Hay ab tövbe estağfurullah. Böyle vuracağım lan.
And there's the delivery.
Vur
Not quite the clearance they were hoping for.
Bacını, sülaleni, dayını, amcanı, karın, teyzenin. Ya yeter yeter vallahi bak yeter.
Just cutting off the supply.
Çıl.
Well, is it going to end up being productive for them? Nicely saved.
Ama Buffon musun oğlum sen böyle şey yapıyorsun?
Played over. Well, sadly, too straight to worry the goalkeeper that time.
Allah Allah. Sanki Roberto Roberto Car Roberto Carlos'un şeyini tutuyor. Şutunu. Buffon'un öyle bir tutuşu var ya arkadaşlar. O yüzden öyle.
He's given us away.
Kimin J yapacağım senin anın.
Racing forward, trying to catch them out. Great strong tackle. Throw in forthcoming.
Yeter.
See some progress with the ball at his feet.
Of.
Well, that's how to beat your opponent. And the referee is quite rightly letting it go. And it's Winks. A very effective challenge put in.
Hmm. <laughs> Yeter.
Matty James. It has gone over the touchline for what'll be a throw-in. Matty James. Harry Winks now. And a free kick awarded by the referee. And he's clear his lines.
Ya kalk ayağa oğlum, Mert Hakan mısın sen?
Ian Henderson. What a struggle to keep the ball for the Cottagers. This might be ideal for the counter. Well, adding up all the stoppages, we will have two extra minutes.
Hmm.
And a fine tackle. And a throw-in forthcoming.
Lan yeter ya. Şurada adam gözünün önünde, sen taça atıyorsun.
Winks. Ings. And so the final whistle here. The visitors come out on top, Stuart.
Well, Derek, they were better than their opponents.
Allah'ım çıldıracağım ya. Yemin ederim çıldıracağım ya. Bu ne be? Ben bir on bin, on bin para kasayım. Veya on beş bin. Şunlardan iki tanesini açayım, tamam mı arkadaşlar? Ben bir on beş bin para kasayım. Bunu açayım. Veya video dışı şey yapayım. Ben para kasayım. Sonrasında sizlerle yarınki videoda ben bu paketi açayım. Çünkü ben çok fazla çıldırmaya başladım. Beynimin içi sulandı. Video bugünlük yeter. Ben yarın geri gelirim arkadaşlar. Maskeli çocuk kaçar.